Merhabalar efendim. Denizli evliyalarından Şaban Dede'yi bir gün bir eve çağırdılar. Kalktı ve gitti. İçeride ölmek üzere olan bir hasta vardı. Yakınları rica ettiler. Efendim, hastamıza kelime-i şehadeti telkin eder misiniz? Biz bir türlü söyletemedik dediler. Mübarek yanaştı hastaya. Haydi Allah de. Ses yok. La ilahe illallah de. Ses yok. İsrar edince hasta açtı gözlerini. Diyemiyorum, boşuna uğraşmayın dedi. Neden diyemiyorsun? Dilim dönmüyor dedi ve öldü o haliyle. Şaban Dede sordu yakınlarına. Önceki hayatı nasıldı bu kimsenin? Dediler ki her gün şarap içerdi. Namaz kılar mıydı? Hayır efendim, kılmazdı. Peki namaz kılmadığı için bir üzüntü var mıydı kalbinde, dilinde bir üzüntü? Yoktu efendim dediler. Tövbe eder miydi günahlarına? Maalesef hiç tövbeyi de ağzından da duymadık, halinde de görmedik dediler. Başını eğdi usulca, mırıldandı. Nasıl yaşarsanız öyle ölürsünüz. Bu tarihi sözü söyledi efendim. Nasıl yaşarsanız öyle ölürsünüz. Son nefesini merak eden yaşantısına baksın, istikametini doğru yoldan ayırmasın buyurdu. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.